Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Programımıza Peygamber Efendimizin, Ehl-i Beyt'inin, Ashab-ı Kiram Hazaratının mübarek ruhlarına, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şühedanın ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına ve bütün ümmeti Muhammed olarak her türlü hastalıklardan kurtulmaya vesile olmak üzere bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okumuş olalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Önceki sohbetimizde Merhum Üstad'ın haset başlığını taşıyan bir sohbetinden okumaya başlamıştık. Belki bu konuları zaman zaman camilerimizde, farklı meclislerimizde çok duyuyoruz. Ama gerçek şu ki hayatta da yaşadığımız ortamlarda çok yaşanıyor bu. Bir taraftan hasetler, çekememezlikler, bir taraftan kibirler, bir taraftan gıybetler, İslam'ın bir müminde asla bulunmamasını arzu ettiği bu virüsler, bu mikroplar ne yazık ki insan terbiye edilmediği zaman farkında olmadan insan bünyesinde bulunabiliyor. Onun için de tasavvufi terbiye bir noktada insanın hem uzuvlarının terbiyesidir hem de iç dünyasının, gönül dünyasının terbiyesidir. Yani içimizde neler oluyor, neler düşünüyoruz, bunların tamamen kontrol altında olması, Ve bu kontrolden sonra da içimizde hep güzel niyetlerin oluşması, güzelliklerin oluşması ve bu güzelliklerin de elimize, dilimize, gözümüze, tebessümüze, yüzümüze yansımasıdır aslında insan terbiyesi. Bu bakımdan da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahyin terbiyesiyle bizleri terbiye etmek istiyor. Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı bütün yasakları bizlere aman bunları yapmayın diye hem vahyi okuyarak hem de bizatihi kendi sözleriyle Allah Resulü sevgili Peygamberimiz bizleri bu noktada terbiye etme ve vazifesini üstlenmiş oluyor. Özellikle bir takım yasaklar çok net olarak Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiş. Yani tecessüs etmeyiniz, birbirinizle alay etmeyiniz, birbirinizi gıybet etmeyiniz diye. Yani domuz eti yemek nasıl haramsa, içki içmek yani şarap içmek nasıl haramsa, aynı şekilde bunlar da bir haram olarak, bir yasak olarak bildirilmiş. Ama o belirli haramlara karşı hassasiyetlerimiz ne yazık ki kendi iç dünyamızdaki yasaklara karşı zaman zaman gösterilemeyebiliyor. Nefsimizin oyuncağı, şeytanın telkinleri altında kalabiliyoruz. Onun için de insan daima iç dünyasında olup bitene, dış dünyasına yansıyan hareketlerine daima dikkatli olmalı, murakip olmalı, hassas olmalı diye düşünmek gerekiyor aziz dinleyenlerim. Onun için de Allah dostları gerek Kur'an-ı Kerim'de, gerek hadis-i şeriflerde müminin gündeminde olması gereken bu konuları her çağda tekrar tekrar hatırlatıyorlar. Allah böyle buyuruyor, Resulullah böyle buyuruyor, bizden önceki salih zatlar da böyle buyurdular şeklinde her devrin mürşidi insana bulaşan bu virüsleri tekrar bir hatırlatıyor. Aynı zamanda bu virüslerden kurtulup Allah'ın razı olduğu güzel amelleri nasıl yapabileceğimizi, hangi ruhla yapabileceğimizi, hangi edeple yapmamız gerektiğini de yine ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler ışığında bizlere duyuruyorlar. İşte merhum Musa Efendi rahmetullahi aleyh de gerçekten bu sohbetlerinde çok farklı konulara temas etmişlerdi hayatı boyunca. Bir taraftan kaybolan İstanbul Efendisi diye anlatılan o güzellikleri anlatırken bir taraftan da bizlere bulaşan bir takım bu hastalıkları ayetlerle, hadislerle tekrar tekrar gündemimize koyuyorlar. Maksat da iç dünyasının bir pınar gibi berrak, tertemiz olması, dış dünyasından da elinden, dilinden, gözünden, her tarafından böyle güzellikler fışkırması bir kamil insanın ana tavrıdır.
Ve Musa Efendi devam ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, üç şey var ki bütün günahların kaynağıdır. Bunlardan muhakkak sakınınız. Birincisi kibir. İblisi Adem'e secde etmemeye sevk eden şey kibirdir. İkincisi hırs. Adem'i memnu yasak şecereden yemeye sevk eden de hırstır. Üçüncüsü hasettir. Adem'in iki oğlunun birbirleriyle kıtal edip kardeşini öldürmeye sebep olan da hasettir. Yani insanla beraber var olan üç büyük günah: kibir, hırs ve haset. Asma'yı anlatır. yüz yirmi yaşına ulaşmış bir bedeviyi gördüm. Ömrünün bu kadar uzamış olmasının hikmeti nedir acaba dedim. Dedi ki elhamdülillah hasedi terk ettim. Demek ki haset insanın sıhhatini de yiyip bitiren bir şey yani. Hani derler ya, insan kendi kendine içinden bir kendisini yer bitirir gider diye. Ve haset nefsin mezmum, kötü ahlakındandır. Tevhid ve ezkara çok devam etmek suretiyle bunların izalesine çalışmak gerekir. Allah Teala'nın asarına ve işaretlerine, ihtarlarına dikkat edip uyanmak ve bu illetten kurtulmaya çalışmak bir vecibedir. Şunu bilmelidir ki, ilimde, ahlakta vesaire fazilet sıfatlarında insanların makam ve mertebelerinin farklı olması onlar için bir rahmettir. İnsanların makam ve mertebelerinin farklı olması ise aziz ve alim olan Allah Teala'nın ezelde takdiriyle olmuştur. Yakup Aleyhisselam'ın büyük oğulları küçük kardeşleri Yusuf'a hep beraber tuzak kurup yapacaklarını yaptılar. Gayeleri Yusuf'u zelil etmekti. Allah ise Yusuf'u seçti. Ona nübüvvet ve saltanat verdi. Kardeşlerini de sonunda ona boyun eğdirdi. Hükmü altına soktu. Yusuf'a haset etmelerinden dolayı hileleri kendi başlarına geçti. Bu ise Allah Teala'nın hikmet-i bahiresi, kudret-i kahiresine açık bir delildir. Fütuhul Gayb'dan Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurdular. İman sahibi insan, seni komşuna hasetli bir halde görüyorum.
Onun yemesini, içmesini, zenginliğini çekemiyorsun, hoşlanmıyorsun. Onun evi, aile hayatı senin için bir dert oluyor. Bilmiş ol ki bu hal senin zafiyetinden ileri geliyor. Bu hal seni Cenab-ı Allah'ın rahmetinden uzaklaştırır ve Allah'ın gadabına yaklaştırır. Hadis-i Kutsi'de buyurulmuştur ki, haset eden nimetin düşmanıdır. Hadis-i Nebevi'de hasetten kaçınınız. Tahkika, muhakkak ateş odunu yakıp mahvettiği gibi haset de hasenatın yani bütün güzelliklerin mahvuna sebep olur. Allah'ın ona verdiği nimete nasıl haset edersin ki? Allah Teala Hazretleri onların dünya geçimlerini aralarında dağıttık buyuruyor. Allah Teala herkese nasibine göre ikramda bulunmuştur. Eğer sana gelecek bir şey varsa merak etme, o başkasına gidemez. Haşa Cenab-ı Allah'a mı kin tutuyorsun? Allah Teala Hazretleri emrim değiştirilemez. Ben kullarıma zulmetmem buyuruyor. Cenab-ı Hak sana zulmetmez. Senin kısmetini başkasına vermez. Bunu bil de cahillik etme. Aksini düşünme. Allah Teala'nın verdiği nimete karşı durmak hıyanettir. Kendine zulüm ve bir nevi yeryüzüne haset etmektir. Çünkü haset ettiğin insanın nimeti yeryüzünden çıkar. Altın, gümüş yerden gelir. Bunlar miras olarak gelir. Yani Allah'ın ikramı olarak. Geçmiş ümmetlerden Ad, Semud, Kisra, Kayserlerin elinden geldi. Asıl onları haset etmek lazım, haset edilecekse. Çünkü komşunuzun malı onların malının milyonda biri kadardır. Kıyamet gününde haset ettiğin komşunun başına gelecekleri bilse hiç haset etmez. Eğer o adam Allah'ın emrine uymuyor, nimetlerin hakkını ödemiyorsa başına gelecek felaketi yalnız Cenab-ı Allah bilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. O gün senin komşun fakir olmayı ister kıyamet günü. Bir sürü hesabın muhasebesi onu yorar. Güneş altında beyni pişer. Böyle günlerce bekler, oranın bir günü buraya nispetle bin senedir. Halbuki sen haset etmeden, itaatla, sabırla yaşadıysan, arşın gölgesinde dinlenirsin, ferah durursun. Dünyadayken sıkıntılı güçlüklere sabredenler orada rahat ve mesut olurlar.
Tabi burada herhalde merhum üstadın özellikle bahsetmek istediği husus şu. İnsan bazen imkanları çok yerinde olan bir insanın haline haset eder. Fakat o insan bu imkanları hak yolunda kullanamadıysa, edemediyse, onları kötü yollarda kullandıysa aslında gıpta ettiği, özendiği, haset ettiği o malın ahirette o insanın başına nasıl bir hesap açtığını daha dünyadayken düşünemez. Ahirete varınca bakar ki iyi ki ben bunlara böyle haset edip de bu işler bende de olmadı diye belki şükür halinde olacaktır. Onun için insan hiçbir şeye böyle arka planını bilmeden de bir haset durumunda olmamalıdır. Sen dünyadayken başkasının zenginliğine göz dikmeden kaza ve kadere razı olarak yaşarsan orada en büyük nimete mazhar olursun. İşte dünyada kendi hastalığını başkasının iyiliğine, genişliğine tercih edenler öbür alemde arş gölgesinde gölgelenirler. İşte sana büyük bir tavsiye, belaya sabret, nimetlere şükret, her işini bu gök kubbeyi yaratana ısmarla. Bu Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fütuhul Gaybı'ndan alınmış. Gerçekten belki bu sohbetimizin aziz dinleyenlerim en önemli cümlesi. İşte sana büyük bir sermaye, belaya yani muhtelif imtihanlara, iptilalara sabret, üzerindeki nimetlere şükret ve her işini bu gök kubbeyi yaratana yani Allah Teala'ya ısmarla. Cafer-i Sadık Hazretleri buyurur. Yalancıda mürüvvet yoktur. Hasetçide de rahat yoktur. Kötü ahlaklı da efendilik yoktur. Meliklerde de kardeşlik yoktur. Hayır hasenat işleyenlere on kat sevap verilir. Haset bunların dokuzunu yok eder ve geriye sadece birisi kalır. Küfürden başka hiçbir günah hasenatın sevaplarının hepsini yok edemez. Yani küfürden maksat da inkardır. İnkar edilince mürtet haline gelir insan ve o mürtetlik de o güne kadar yapılmış olan bütün güzellikleri bir anda siler, süpürür gider. Allah muhafaza eylesin. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, geçmiş ümmetlerden iki kötülük sizlere bulaştı ey ümmetim. Bunlar da haset ve kazımak. Bu sözümle onların başlarını kazıdıklarını anlatmak istemiyorum. Dinlerinin kökünü kazıyıp yok ettiklerini söylüyorum. Yemin ederim ki imanı olmayan cennete giremeyecektir. Birbirinizi sevmedikçe hakiki imana kavuşamazsınız. Birbirinizi sevmek için de çok selamlaşınız. Birbirinize selam veriniz. Müslümanlar hayırlı olur. Haset edince ise herhangi bir hayır kalmaz.
Yahudiler son peygamberin yani Hazreti Muhammed Mustafa'nın geleceğini biliyorlardı. Fakat onun kendilerinden olacağını bekliyorlardı. Başka kavimden gelince haset ederek, kıskanarak o peygamberi inkar ettiler. Hasetleri kendilerinin ve gelecek nesillerinin ebedi olarak felakete, azaplara sürüklenmelerine sebep oldu. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri şeytanın şerrinden korunmamızı emrettiği gibi haset edenin şerrinden de sakınmamızı emretti. Burada da Geylani Hazretleri Kul eûzü bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ haset şeklinde beyan edilen ayeti kerimeye bir telbihte bulunuyor. Yani insanın bütün hasetçilerin şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınması, kendini böyle bir manevi korunak altına alması gerektiğini ifade ediyor. Peki böyle bir illeti nasıl atacağız? Hasedi kalpten atmanın çaresi. İhya Ulumiddin'den bilmiş ol ki haset kalbin en büyük hastalıklarındandır. Kalp hastalıkları ise ancak ilim ve amel ile tedavi edilir. Haset hastalığının tedavisinde fayda sağlayacak ilim hem dünya hem de din bakımından hasetin ilk zararının insanın bizatihi kendisine olacağını bilmesidir. Ne dünyalık ne de dini cihetten bunun haset edilene bir zararı yoktur. Zararı tamamen haset edenedir. Bu işin ilim tarafı. Belki her iki cihetten de kârı vardır. Bunu basiret gözüyle düşünüp de kendinin düşmanı, düşmanının da dostu olmadığın zaman mutlak surette hasetten vazgeçersin. Dinindeki zararına gelince, hasedin sebebiyle Allah'ın taksimatına rıza göstermiyor, hükmüne kızıyorsun. Gizli hükümleriyle mülkü arasında sağladığı adalet muvazenesine kızıyor ve bunu çirkin görüyorsun. Bu ise tevhidin özüne aykırı ve imanın gözüne saplanmış bir oktur. Bu kadarı sana yeter. Bu hususta daha fazla bir şey aramaya lüzum yoktur. Bu cinayetlerle beraber müminlerden birini aldatmış, ona nasihatı terk etmiş, Allah'ın kullarının iyiliklerini sevmek hususunda peygamberler ve veliler yolundan ayrılmış, Müslümanların belaya uğramaları, nimetlerin ellerinden alınmalarını sevmeleri hususunda şeytan ve kafirlerle birleşmiş oldun. Bu da sana dininde ulaşan zarar demektir. İşte bunlar kalbindeki pisliktir. Ateşin odunu yak, yaktığı gibi Bu hastalıkta amelleri yok eder. Dünyadaki zararına gelince, evet, dinde zararı vardır hasedin, bir de dünyada zararı vardır. Adam haset ettikçe içinde bir ateş yanar. Kendi kendini kemirir, adeta rende ile rendelenirsin. Çünkü sen haset ettikçe Allah Teala onun nimetini artırır. Onun nimeti arttıkça senin de hastalığın artar. Sıkıntı içinde bocalar, karanlık içinde kıvranır, göksün daralır, uykun kaçar ve bu hastalık seni ölüme kadar götürür. Zaten şeytanın da istediği bunlardır. Sen onun perişanlığını, yani haset ettiğin insanlığın perişanlığını isterken kendi perişanlığına düşmüş olursun. Bununla beraber senin hasedinin onun elindeki nimete bir tesiri olmaz. Hatta ahirette ve hesaba imanın olmasa dahi seni sıkıntıya düşürdüğü için hasetten vazgeçmen gerekir. Akıl ve mantık bunu gerektirir. Çünkü haset faydasız bir sıkıntıdır. Üstelik sen hasedin ahiretteki cezalarını da biliyorsun. Buna rağmen nasıl hasedi bırakmazsın ki? Böylece Allah Teala'nın gadabına uğramaya çalışmaktan daha büyük bir şaşkınlık olur mu? Hasedin, haset edilene ne din ne de dünyasında bir zararı olmadığı meydandadır. Çünkü senin kıskançlığın Allah Teala'nın ona takdir ettiği nimete mani olmaz. Hangi vakte kadar ne miktar nimet ayırmışsa mutlak surette o nimete o insan nail olacaktır. Hasetse nimeti izale edemeyeceğine göre dünyalıkta bir zararı görmediği gibi senin hasedin sebebiyle ahirette bir ceza görecek de değildir. Şayet sen hasedin sebebiyle onun nimetinin yok olacağını düşünürsen bu da açık bir ahmaklıktır. Tabi aziz dinleyenlerim, İmam-ı Gazali gerçekten böyle bir psikolog, adeta insanın iç dünyasındaki bütün duyguları çok güzel bir şekilde tahlil ediyor, değerlendiriyor. Gayet de güzel bir şekilde insanı ikna etmeye çalışıyor. Eğer nimetler haset ile yok olsa hiç kimse de hiçbir nimetin kalmaması lazım gelirdi. Ey hasetçi! Eğer rüya ve keşif yoluyla haline görebilseydin, korkunç bir manzara ile karşılaşırdın. Halin tıpkı öldürmek için düşmanına mermi atan fakat mermisi geri teperek sağ gözüne isabet edip gözünü çıkaran ve buna fazlaca sinirlenerek İkinci mermiyi de atan, ikinci mermi de aynı şekilde geri teperek diğer gözünü çıkaran, buna da öfkelenerek attığı üçüncü mermi yine aksine kendi beynine saplanan ve hasmı esenlik içinde bulunurken adamın manzarasına benzer. Belki hasetçinin manzarası bundan da fecidir. Çünkü bu adamın hasmına atıp tersine dönerek kör olmasına sebep olduğu gözleri nihayet ölüme kadar yaşayacak, ölümle onlar da yok olacaktır. Fakat hasetten meydana gelen günah ölümle de yok olmaz. Hatta bu sebeple Allah Teala'yı gadaplandırır. Bu suretle insan hasedi sebebiyle cehenneme atılır. Gözünün kör olması cehenneme girip cehennemin kendisini yakmasından elbette çok daha hafiftir. İşte buraya kadar anlattıklarımız hasedin ilim ile tedavisidir. İnsanoğlu basiret gözü, aklı selimle düşünürse haset ateşini kalbinde söndürür. Çünkü hasedin kendini helak ettiğini, düşmanını sevindirdiğini, hasedi sebebiyle huzurunun bozulduğunu ve neticede Allah Teala'nın gadabına uğradığını bilir. İlim ise sonu olmayan ve ihataya sığmayan bir varlıktır. Allah Teala'nın azamet ve kibriyasını, mülk ve melekutunu insan tefekkür ettikçe o nispette her nimetin fevkinde olan, her fevkinde ondan zevk alır. Kendisine hiçbir şey mani olmaz. Bu mülahazalar sebebiyle de kimseye haset etmez. Zira başkalarının aynı şeyi bilip aynı zevkle varmaları kendisinden bir şey eksiltmez. Belki böylece arkadaşlarının çoğalmasıyla zevki daha da artar. Bunlar hepsi Gazali rahmetullahi aleyhin tahlilleri. Bunların melekut aleminde akıllara durgunluk verecek acayibatı, tefekkürdeki zevklerinin devamı, cennet bahçelerine, çiçek ve ağaçlarına bakanların zevklerinden daha büyüktür. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor: Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ihvanen ala sururin mütekabilin. Hicr suresi kırk yedinci ayet. Biz onların gönüllerinde olan kini çıkardık. Artık onlar sedirler üzerinde karşılıklı oturan kardeşlerdir.
Bu anlattığımız onların dünyadaki halleridir. Ahirette ortadan perdeler kalkıp da sevgilerini müşahede ettiklerinde hallerini ne sanırsın, nasıl tahayyül edersin? Artık cennette haset olmadığı meydandadır. Cennette kıskançlık olmadığı gibi dünyada da cennetteki insanlar arasında haset olmaz. Zira cennette darlık diye bir şey düşünülemez. Allah'ın gönüllere bahşetmiş olduğu marifete nail olanlar, yani cennetlikler hem dünyada hem de ahirette haset etmezler. Haset, uçsuz bucaksız ve yüksek bir makam olan cennetten uzaklaşıp siccinin darlığına girenler içindir. Bunun için şeytan hasediyle tanındı. Adem Aleyhisselam'ın tercih edilmesine haset etti. Secdeye davet edildiği zaman kibir, inat ve haset etmek suretiyle isyan etti. Bu halde kendine acıyıp düşünen, aklı başında bir kimseysen zahmetsiz nimet ve kedersiz bir zevk ara. Böyle bir zevk dünyada yalnız marifetullah'tır. Yani Allah'ı kalben tanımak zahmetsiz bir nimet, kedersiz bir zevktir. Allah'ın sıfat ve efaliyle mülk ve melekût alemindeki esrarını bilmek gerekir. Ve Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurur: Ricalün la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Onlar öyle erlerdir ki ne ticaret ne de alışveriş onları Allah'ı anmaktan alıkoymaz. Bu zevki başkaları anlayamaz. Zira heves zevkten sonradır. Tatmayan bilmez, bilmeyen aşık olmaz. Aşık olmayan aramaz, aramayan da anlamaz. Anlamayanlar da diğer mahrumlar gibi esfel-i safilinde kalır. Ve yine Kimya-i Saadet'ten devam ediyor merhum Üstad Musa Topbaş Efendi Hazretleri. Kimya-i Saadet'te de buyruluyor ki, ne kadar mücahede edersen et, seni incitenle seven arasında kalbinde çoğunlukla bir fark bulunur. Her ikisinin minnet ve mihneti sana göre aynı olmaz. Belki de düşmanının nimet ve rahatını tabii olarak iyi görmezsin. Ve sen tabiatını değiştirmekle de mesul değilsin. Çünkü bu senin gücün dahilinde değildir. Fakat iki şeyden mesulsün.
Biri söz ve hareketle bunu bildirmemektir. Diğeri de aklın ile bu kötü sıfatı beğenmeyesin ve bu kötü sıfatın senden yok olmasını dileyesin. Bunu yaparsan haset günahından kurtulursun. Çünkü haset haramdır. Haset kalbin işi olup bedenin işi değildir. Demek ki haset tamamen kalple ilgili bir iş. Dolayısıyla da insan içinde böyle bir haset besliyorsa bunun kötü olduğunun farkında olmalı. Bunun giderilmesi için gayret etmeli. Bu haseti sebebiyle de ayrı fitneler çıkarmamalı. Bir Müslümanın acı çekmesini isteyip onun saadetine üzülen elbette mesuldür. Ancak kendisinin bu kötü sıfatını beğenmezse mesuliyetten kurtulur. Fakat hasetten tamamen kurtulan kimse ise kendisine tevhidin galip olduğu kimsedir. Onun dostu ve düşmanı olmaz. Hepsine Allah Teala'nın kulu nazarıyla bakar. Dolayısıyla aziz dinleyenlerim, merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımız bir taraftan İmam Gazali'den çok ikna edici delillerle, diğer taraftan yine ayetlerle, hadislerle bu konuyu da en güzel bir şekilde gündemimize koymuşlar. Biz de bu sohbetimizi bir sığınma ayetiyle bitirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Her türlü hasetten, düğümlere üfleyenlerden sabahın Rabbine sığınırız.